Ya Alper'in build'ını yapacaktım. İşte Alper'in tam build'ını yapacaktım.
Biçenin.
O ayarları doğru giremedim. <laughs> Yanlış girdim. Herif çok kötü şu an.
Alper'de hepsi bir de var ya şeyinde. Göstermişti onları yani. Ben hayvan gibi en son takım dizdim ya. Deli gibi bir takımım var şeyde.
Sen hepsinin my, my, my team'ini oynuyorsun. Ben biraz daha bireysel.
Kanka bireyseli de oynuyorduk da Alperler salınca ben de saldım. Alper Biçen bu yıl oynamadı. Ama önceki yıl çok oynamıştık mesela birlikte. Onlar oynamayınca ben de oynamadım. Alper Rende değil amına koyayım.
Sen de işte.
Alper Rende nereden bilsin N B A? <laughs> Onun PlayStation kolu nerede? En son PlayStation ikide V on iki atmıştır o.
Alper Rende bir kaçış evi kursun da parayı oradan bir kırsın.
Yok mu?
Bilmiyorum. Senin sen filmde oynadın. Sen söyle çocuğa.
Yok lan, Rende'nin cidden arası yok, ondan diyorum. O öyle çok takılmıyor yani. Oyun oyun. Biçeni diyor Alper Biçeni. <clears throat> İlla abonelik mi hediye edek bir atınca okumuyor yani demiş Adustas. Çok teşekkürler canım. Mako üç T L donate atmak istiyorum ama kaçırdığın için atmıyorum artık. Ne olur şuna bir çözüm bul. Doğru diyorsun.
Oo.
Doğru diyorsun. Adamlar haklı.
Oo.
Adamlar haklı aga, haklı.
Oo. Oğlum herkes herkes delirmiş ya.
Öyle öyle. Ama çok haklılar.
Kemal bu ne?
Ninja gibi oldum. Sövseler yeri yani. <laughs>
Ninja kaç izleniyor? Mikserde.
beş bin on bin arası öyle bir şey izleniyor.
Ulan çok üzücü.
<laughs> Sövüyoruz zaten diyor. Yo, düzelteceğim. Sesli yapalım Enes ya. Bak biz, bizimkiler çok şey diyor da sessiz sıkıntı yaratır falan diyor da bence bir şey olmaz ya.
Yok, bizim chat trollemez zaten.
Bizim chat trollemez oğlum. C S G O net B G'li formata bak seri.
Kemal artık e, evlilik yaşım geldi.
<laughs> Kanka ben zaten evli sayılırım. Bir de imzayı attık mı tamam ya. Sende nasıl durumlar?
Yakında ben de başımı bağlayacağım.
Oo, hadi bakayım. Yok mu bak artık şey hayatına geçişimiz yok mu Berkcan böyle? Mangala gidiyoruz pazarları. Anladın mı öyle? Alıyoruz böyle.
Olsun kanka.
Aile aracımız var böyle, tamam mı? Tabii mangal yayını. Doblolar çekiliyor.
Doblo, doblolar.
<laughs>
Altın kaplı doblolar.
Evet evet ama böyle şekil şukul jantlar böyle yirmi ince yanak. beş kollu. Dörtlü malafat var. Aynen öyle. Sinan kırk T L daha gönderdi.
Ya.
Son on altı liralık bağışımı okudun diye bu da benden sana ufak bir destek olsun. Askere gideceğim. O yedi. iki gün sonra kendinize iyi bakın. on iki ay sonra görüşeceğiz Kemal'im demiş. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Ara ara bizim moderatörlerimize e, böyle fotolar, şeyler, haberler gönderirsin. Bana onlar ulaştırırlar. Sinan çok teşekkürler. altı ay askerlik şeyi on iki ay diyor ya. Adam şey
on iki ay askerlik.
isteyen on iki ay on iki ay yapabiliyor oğlum. Ben yanlış mı biliyorum? on iki ay yapabiliyor. Kıdemli mi yapıyor?
İsteyen ne ya?
He?
İsteyen ne?
İsteyen kanka altı ay oldu ya oğlum. Sen bilmiyor musun onu?
Hayır.
altı ay oldu. O kısa
Bütün askerlikler. Diğer altı ay opsiyonel.
altı ay sonra altı ay sonrasında paralı alıyormuş. Ha, ücretli askerlik yapıyormuş on iki ay.
Ha. on iki ay mı yoksa altı altı mı arkadaşlar?
altı ay yapıyor, altı ay sonrasında da para mı alıyor? İstese kalabiliyor yani, mantık o.
İyi Kemal, bak öğren bunları. Geldi yaşın.
Yedek astsubay oluyormuş. Benim saçlar gidecek. Abu. Ne olacak? Beni sikin. <laughs>
Geldi ya.
Vuracağım sıfıra. Adasra işte ile Ali'nin ifşası var elimde. Bir holda masada dans ediyor. Ya Ali amına koyayım zaten mekan mekan gezip öyle yani Ali <laughs> zaten. Ee, bu birinci, ikinci sadakat puanını düzelt. Üçüncü donate oku, dört B G ile G T A'ya girsenize demiş. Ya adam gelecek oğlum R P'ye işte. Aa Berkcan ama sen P C'den e, senin var oğlum zaten P C.
Var kanka, Epic Games'ten aldım.
Doğru. <laughs> Epic Games'ten mi aldın?
Evet.
Peruk yaparsın. Yok be.
Tahsin Bey'le hoş geldin. İkinci ayımız kutlu olsun. Dev üç T L ne yapıyorsun lan Sürtük Kemal? Dumanladım kaynatıyorum alınma sikerim. <laughs> Afiyet olsun.
Epic'ten girmiyor mu?
Ne? Epic'ten girer.
Epic'ten girmiyor.
Girer oğlum, nasıl girmiyor?
Arkadaşlar giriyor. Öyle oynayan insanlar var.
Aa bir dakika. Epic'ten beş M'e mi girmiyor? Emin misin? Olabilir bu arada. Ha giriyor.
Alo.
Yok giriyormuş ya.
Epic'ten FiveM'e giriyor. Epic'le Steam kullanıcıları aynı season'a giremiyor. Ee, G T A beş içinde online'da.
Ha o siktir et onu, ne yapacağım online'ı? Şey ama beş M'e giriyorsa sıkıntı yok. Ne bileyim düşündüm belki serverlara falan kapatmışlardır falan diye düşündüm yani. Ya da Epic Game'e ayrımı şey yapıyor diye. Epic Games. Sinan yüz T L daha gönderdi. Yedek astsubay olacağım. O yüzden on iki ay. Hadi kartı boşalttık. Tek sevdiğim Twitch yayıncısı insansın. Samimi ve sıcakkanlılıkla devam. Sen teksin, kralsın demiş. Çok çok teşekkür ederim Sinan Bey. O Seven'lar Sinan Bey'e gelsin. Çok teşekkürler. Eyvallah desteğin içinde cansın. Böyle olunca inceden bir utanma geliyor insan üstüne. Deniz üç T L abi yorumunu çok merak ediyorum. Kısa bir video bakar mısın? Teşekkür ederim demiş. Deniz'cim I R L'de bakalım. Şey müzik galiba zaten. Şöyle chat'e atayım ben direkt. Ee, yavaştan kapatalım. Adustas kırk iki bu arada beş abonelik hediye etmiş. Çok çok teşekkür ederim Adustas'cığım. Eyvallah. Ee, başka okumadığım yok herhalde sonlardan. Arkadaşlar destekler için çok çok teşekkür ederim. Kime gidelim şöyle bir bakayım. Dün Muti'ye gittik. Bugün de çağrı mı yapalım?
Hogwarts R P mi yapıyor?
Kim var çocuklardan var mı?
Evet.
Çengel Tayf'tan var mı biri? Yayıncı oldular ha.
Çengel'den Yağız var kanka.
Ya, Yağız'a mı gidelim? Hadi Yağız'a gidelim o zaman.
Evet, Çengel'den soruyorsan Yağız var.
Hadi Yağız'a gidelim bugün de. Merhaba, bu ayın parası yatmamış. Oo, Jahrein abim hoş geldin. Baralar Paralar artık bölündü bölündü. Çocuklar Facebook'ta artık. Ne yapacağız? O işi hiç düşünmemiştik. Bir el Face'te olacaktı bak ben sana söyleyeyim. <laughs> Bir el orada duracaktı yani.
He, Jurox'tan alınıyor mu? <laughs> Merso falan çekti çünkü.
Evet ya, Facebook neymiş ya?
Tabii canım, adam geçti Merso'ları. Yok mu Berkcan?
Ya kanka var.
Bir anda salmadın mı YouTube'u?
<laughs> Facebook var. Oğlum geçen Facebook'a girdim ya. Vallahi. Uzun bir aradan sonra. Hiçbir şey değişmemiş yani. Facebook sayfam o kadar kötü ki hiç arkadaşım yok.
Aynen. <laughs>
A- full aileden insanlar. Tanımadığım böyle, tanımadığım, alakasız beş sene önce tanıştığım insanlar falan var.
Ben bir şeyi var, kendine müzisyen Bandos diye grup vardı. Aktif lan hala. Ben baktım. Şey falan da aktif ha. Cahire falan da aktif. Ahrazlar falan, Ferit'in de aktif. Kullanan var yani bir kesim böyle.
Kanka ben bay ben iki sene şifreyi bilmiyordum. Sonra
Benim de kapattılar ya.
ne?
Şikayet ettiler, beni kapattılar. Berkcan yok mu şu verified işlerine bakan bir dostiken ya senin? <clears throat>
Var.
Bir verifiedlayalım artık ya. Zamanı gelmedi mi artık?
Tamam. Geldi geldi. Geldi geçiyor bile. Ama sen sab okuma hala.
<laughs>
Sana var ya verified tick gelirse oho Kemal.
Oo, bu sefer amına koyayım Berkcan'ı da tanımıyorum değil mi? <laughs>
Chat
Yo, verified tick gelirse güzel tarafı ne biliyor musun? Chat için. Ee, Jackson gitar çekiliş sözüm var.
hiçbir hiçbir güzel tarafı yok.
Randy Rhoads. <laughs>
<laughs> Var mı chat güzel bir tarafı? C- C- Jackson gitar çekilişi. Oğlum çocuklar aç.
Jackson gitar.
Çocuklar ekran kartını aç.
<laughs>
Ekran kartına.
Oğlum satsalar gitar.
G T X.
Kaç para? üç bin dolar falan lan o gitar. iki bin dolar öyle bir şey mi?
Oo, şimdi para da söylüyor. Para da söylemeye başladı.
<laughs> Kanka.
Önemli olan maneviyatı hayvan herif.
Maneviyat falan. Ne maneviyat oğlum? Adam alır satar kullanmıyorsa. Adam elektro gitar çalmayacak belki. Ne yapsın adam? Ne diyecek? Kendine müzisyen gönderdi bana bunu. Dursun köşede falan mı diyecek? Satarsa satar. Satıp başka gitar alır. Üstüne de bir kasa tut o toplar. <laughs> Doğru bak mesela. Mantıklı. Arkadaşlar hadi hostluyorum. Yağız'a gidelim bugün. Ada bak çok darlamayın. Ee, selam verin. Muhabbete dahil olun. Ee, trollemeyin. Öpüyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bye bye buralar.
Yağız'a turp yazar mısınız? Turp. Turp.
Bak aman koyayım. Çocuğun hoşuna gitmeyen bir şeyse şimdi bak. Yok edecekler ha o chat'i. <laughs> Berkcan. <laughs> Hadi öpüyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.
Haydi bay bay. Hashtag ruh turp.